Merhaba dostlar, bu dersimizde C ile fonksiyonlar dersini göreceğiz. C'nin içerisinde aslında kullandığımız her bir program parçası bir fonksiyon ve bunları daha detaylı bir şekilde öğreneceğiz ve programlarımızın içerisinde kullanacağız ve bu şekilde programımız daha modüler hale gelecek. Ve bunun için önce arkanıza yaslanın, kahvenizi yudumlayın ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız dersimize geçiş yapalım. Evet, bir fonksiyon tanımlama işlemini göreceğiz ve bu fonksiyon tanımlama işleminde örnek bir fonksiyonumuz var burada. Fonksiyon tanımlamada yapılacak temel işlemler vardır, temel şeyler vardır. Bunları bir görmemiz lazım. Önce bir bunlardan birincisi geri dönüş türüdür. Ve bu geri dönüş türü fonksiyon tanımlanmadan önce tıpkı değişken türü gibi en başında belirtilir. Örneğin bu toplama isimli fonksiyonun geri dönüş türü integer'mış. Integer türünde bir değer üretiyormuş. Bu fonksiyonun geri dönüş türü olarak belirlenir ve bu, buna bağlı olarak return'e yazılacak değişkenin türü veya bu alanın değeri de integer olmak zorundadır. Yani buraya biz hangi değeri aktaracağımızı daha fonksiyonun başında değişkenin türünü belirlerken belirtmiş oluyoruz. Daha sonra fonksiyonun adı kısmı var. Fonksiyonun adını belirliyoruz. Fonksiyonun adı burada sizin uydurduğumuz veya işte bizim değişken ismi gibi değişken ismi kurallarına tabi olan bir isimlendirme işlemi var burada. Burası fonksiyonun adı kısmı. Bunu da belirtmemiz gerekiyor ve son olarak da parametre alıyor. Parametreleri de bu şekilde istediğimiz kadar parametre giriş yapabiliyoruz içerisine. İstersek parametrede girmeyebiliyoruz. Çok önemli değil. Bunları girmezsek şu parantezleri, süslü parantezleri açıp kapatarak devam ediyoruz işlemimize. Eğer dışarıdan bir değer alacaksak, bir parametre alacaksak, toplama işlemi için örneğin buraya iki sayı girmek istiyorsak ve bunları toplamasını istiyorsak dışarıdan bir değer alması gerekiyor demektir. Bunun için de parametreleri, buradaki parametreleri kullanacağız demektir. Bunu da içeride kullanarak geri dönüş değeri olarak kullanıyoruz. Şimdi gelin bu parametreleri, fonksiyonu tanımlayalım ve fonksiyonların çeşitliliğine bir bakalım. Buradaki tanımladığımız fonksiyonumuzu programımızın içerisinde kullanmak için tabii önce bir programımızı ana fonksiyonunu tanımlamamız lazım. Bu da bizim kullandığımız, sürekli baştan beridir yazdığımız programımızın bir fonksiyondan ibaret olduğunu gösteriyor. Aslında bu da bir fonksiyon fakat C çalıştırıldığında ilk çalıştırılacak olan fonksiyon farkı burada. Bunu da integer olarak belirledikten sonra geri dönüş olarak direkt integer bir değeri biz burada basıyorduk normalde bir hata olmadan, olmadan çalıştırıldığını belirtmek için. Peki burada belirttiğimiz fonksiyonu bu main içerisinde nasıl kullanacağız? Tabii ki bunun içerisinde çağırarak, pardon int değil, örneğin toplama şeklinde direkt fonksiyon adını yazarak alacağı parametreleri ve parametre parantezlerini giriyoruz. Daha sonra noktalı virgülle kapatıyoruz. İçeriye iki tane parametre alacak. Bunu buradan görebiliyorum. Int a ve int b şeklinde iki değişken türü var. Ben buraya bir tane integer değer göndereceğim demektir bu. Örneğin birisi üç, birisi beş olabilir bu değerlerden veya herhangi bir rakam olabilir. Örneğin on da olabilir. Bunu böyle kullandım. Böyle kullandığım zaman ne olacak? Ekranda ne gösterecek veya bir şey gösterecek mi diye sorabilirsiniz. Bu işlem yapıldığında şu türde bir değer üretilir. Nereye üretilir? Bulunduğu yere. Yani buraya işte on ile üçü toplayıp buraya yazmak gibi bir şey olur. Yani on üç buraya bu şekilde gelir.
Bu fonksiyon çalıştırıldığı zaman. Peki böyle bir program çalıştırdığımız zaman eğer on üçü böyle yazıp return sıfır yazsaydık bu program ekrana bir çıktı ver, verir miydi? Vermezdi. Çünkü biz bunu ekrana bastırma işlemini yapmadık. Buradan çıkan sonucu da başka bir integer kullanılan yerde kullanabiliriz. Nerede? Örneğin printf içerisindeki şurada göster, görselleştirme yani ifade etme kısmında yüzde D ile belirtilen yere direkt bu şekilde referans verebiliriz. Buradan burada bulunan gelen integer sayıyı print ile ekrana basacağımızı belirtmiş oluyoruz. Çalıştırdığımızda programımızı, tabii ki bu program çalışmayacak. Şu on ikiyi seçelim. Programımızı çalıştırdığımızda on üç olarak yanıtımızı alacağız. Yanıtımızın on üç olduğunu görüyoruz. Evet, bu fonksiyon tanımlamanın en basit yöntemiydi ve parametreli bir fonksiyon tanımlama şekliydi. Parametresiz nasıl olur? Parametresiz bu şekilde olur. Direkt parametre kaldırırım. İçeride tabii ki bu parametrelerle ilgili işlem yapmayacağım için içeride bu işlemlerimi yaparım. Örneğin A artı B yerine üç artı beş diye buradan direkt kendim girerim. Veya üç artı altı şeklinde böyle bir işlem yaptırabilirim. Buradan parametre almadığım için buradan da parametre gönderemeyeceğim demektir. Burayı da bu şekilde kullanmam gerekir. Burada da direkt buradaki toplam işlemini ekrana basacaktır. Bu şekilde ekranda sonucu göreceğiz. Tabii ki böyle yapılan bir fonksiyonun içerisine değer aktaramadığımız için fonksiyon sabit değerler üretecektir. Veya fonksiyonun kendi içerisinde kullanıcıdan değer alma ifadeleri varsa, örneğin burada işte scanf ile şöyle kullanıcıdan değer isteyebiliriz. Bu değerleri bir değişkene atayabiliriz. Onları da burada yazdırabiliriz. Dolayısıyla bu fonksiyon tamamen ayrı bir program parçası olarak kullanılabilir. Bu tamamen size kalmış bir şey. Gelelim şunu eski haline getirelim. Şöyle yapalım. Bir sonraki olayımız buradaki ifadeleri direkt değişken olarak alma. Yani buradan ben toplama işlemine üç ve onu gönderdiğimde bu üç değeri A'ya, on değeri B'ye aktarılıyor. Ve şöyle bir durum gerçekleşiyor. Buradaki A ve B değişkenlerinin buradaki herhangi bir değişkenden gelen verinin birbirinin içerisinde etkilemesi engelleniyor. Yani nasıl? Şöyle. Buraya da bir int A ve B şeklinde iki tane değişken ekleyelim. Bu eklediğimiz değişkenlerin içeride bir değer aktarma işlemine tabi tutalım. İşte A'ya on diyelim, B'ye de yirmi diyelim. Buraya da üç ve on yerine A ve B diyelim. Buradaki yaptığımız işlem şu. A değişkenine on attık ve A değişkeninin yerine işte on geldiğini görüyoruz burada. on geldikten sonra bu on A değişkeniyle birlikte şuradaki toplama işlemine gönderilecek ve burada da başka bir A değişkeni var. Böylece bu A değişkenin içerisindeki değer buraya kopyalanmış olacak. Buradaki A değişkeni buradaki A değişkeninden farklı bir A değişkeni, birbirlerine karışmıyorlar. Çünkü ikisinin de kapsama alanları kendi fonksiyonları içerisindedir. Buradaki A değerinin kapsama alanı bu fonksiyon içerisindedir. Şura içerisindedir. Buradakinin bura içerisindedir ve bunun dışına çıkmaz. Ve buradaki değer buraya kopyalanır. Dolayısıyla bu şekilde aynı değişken türlerini farklı fonksiyonlar içerisinde kullanabiliriz. Bir bu şekilde parametre gönderebildiğimiz gibi bir de adres ile parametre gönderme işlemlerimiz var. Bunlar da değişkenimizin adreslerinden değişkene ulaşılabilecek şekilde gönderme işlemi. Bunu ilerleyen derslerimizde pointerları gördüğümüzde tekrar döneceğiz ve işleyeceğiz. Bunu fonksiyonlarda böyle bir parametre girişi var.
Bu tamamen pointerlarla alakalı. Eğer pointerları bilmiyorsak bunu da bilemeyiz. O nedenle önce bir pointerlar konusunu görmemiz gerekiyor. Buradan iki türlü değişken değeri gönderme ihtimalimiz var. Kabaca şöyle bahsedecek olursak buradan bu değişken içeriğini kopyalayarak buraya aktarıyorsa pointerlarda bu değişkenin içeriğini kopyalamak yerine bu değişkenin bulunduğu adresteki bilgiyi direkt müdahale etme imkanı doğuyor. Dolayısıyla burada A değişkenine yaptığımız bir müdahaleyi buradaki A değişkenine de yapmış gibi oluyoruz pointer işleminde. Selamlama fonksiyonu yazdırabiliriz. Örneğin burada toplama fonksiyonunu daha önce yazdırdık. Selamlama fonksiyonu yazdıralım. Selamlama fonksiyonumuzun türü void olacak. Çünkü geriye bir değer döndürmeyecek. Değer döndürmeyeceği için adını da selam şeklinde koyabiliriz. Parametre açtım, kapattım. İçerisine bir değer alacak mı? Hayır, almayacak. Direkt merhaba diyecek bize. Sadece merhaba desin. Bunun için bir fonksiyon oluşturuyorum ve süslü parantezlerimi de açtıktan sonra fonksiyonumu tanımlıyorum. Bunun tabii ki geriye return diye bir değeri olmayacak. Çünkü burada void kullandım. Void zaten geriye bir değer döndürmeyeceğimi belirtti. Geri dönüş değerini de bu yüzden yazmama gerek yok. Bu fonksiyon sadece printf kullanacak ve printf ile ekrana bir şeyler basacak. Böyle de bir fonksiyon olabilir. Şöyle bir içerisine, tırnak içerisinde merhaba dostum dedim. Şöyle. Selam dediğim zaman ekrana bunu basan bir küçük program parçası yazmış oldum. Ne geriye dönüş değeri var ne işte fonksiyon türü var. Bunların hiçbiri olmadan böyle bir şey kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum tabii ki. Böyle şöyle yaptığımda ekrana printf yazmama gerek kalmadan direkt selam yazarak ekrana merhaba yazdırabiliyorum. Görüldüğü üzere bunu böyle bu şekilde ekrana bastı. Hatta bu fonksiyonu birkaç kez arka arkaya kullanabilirim bu şekilde. Yine arka arkaya merhaba dostum, merhaba dostum şeklinde aynı programı defalarca çalıştıracaktır. Şuraya da böyle end işaretini koyarsak biraz daha düzgün gözükecektir. Şöyle. Bu bir geri dönüş değeri olmayan void bir fonksiyon örneğiydi. Peki bu fonksiyonları burada mı tanımlamalıyız? Yukarıda mı tanımlamalıyız? Çünkü main'den önce kullanıyoruz dikkat ederseniz. Bunları burada tanımlayabildiğimiz gibi bunları şurada da tanımlayabiliriz. Burada tanımlarsak ne olur? Çalıştırdığımda dikkat ederseniz daha çalıştırmadan kırmızıya dönüştü. Çünkü burada herhangi bir fonksiyon olduğunu main fonksiyonu kendinden öncekileri okuyup main'i okuduğu için daha selam adlı bir fonksiyonun olup olmadığından haberi olmuyor. O nedenle selam isimli fonksiyonu yukarıda tanımlamamız gerekiyor. En azından bildirmemiz gerekiyor. Böyle bir fonksiyonum var. Ben bunu tanımladım. Bundan haberin olsun diye bilgi veriyorum bu şekilde kullandığımda, bu şekilde tanımladığımda. Yani buraya void yine pardon void selam şeklinde şöyle tanımladığımda bu fonksiyonu bildirmiş oluyorum. Buna fonksiyon prototipi deniyor. Void bir fonksiyonda ve parametresi olmayan bir fonksiyonda böyle direkt tanımlayabildiğimiz gibi void olmayan integer bir fonksiyonda, örneğin toplama işlemi yapan bir fonksiyonda bunu yukarıda nasıl tanımlayabiliriz? Toplama işlemini içeride şurada bir yerde kullanayım. Örneğin şurada kullanalım. Toplama diyelim. İşte üç ile beşi topluyorduk. üç ile beşi toplayalım yine. Bu işlem burada kullanmış olalım. Tabii kırmızı yaptı çünkü bizi burada görmüyor. Bunu da yukarıda şurada prototiplemek için ne yapacağız? Önce tabii ki fonksiyon türünü yazacağız. Fonksiyon türümüz int'ti. Daha sonra şu kısmı yazacağız. Direkt şurayı alabiliriz aslında şu şekilde. Şöyle ve noktalı virgülü koyduktan sonra bu fonksiyonumuzun Prototipini yani belirteç, belirtmiş oluyoruz bu şekilde, bildirmiş oluyoruz. Bu fonksiyonumuz var diye haber vermiş oluyoruz. Eğer programımızın üst kısmında main fonksiyonumuz olsun. Biz çünkü düşünün yani onlarca fonksiyon olacak ve bu fonksiyonların hepsini main'in üstüne yazmak main'i e, programın sonuna iter. Çünkü bizim ana işimiz zaten main fonksiyonun içerisinde. Dolayısıyla fonksiyonları alta yazıp main'den sonra yazıp yukarıya prototiplemesini eklersek bu şekilde daha derli toplu bir program yapısına kavuşmuş olacağız. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde rekursif fonksiyonları, yani kendi kendine çağıran fonksiyonları göreceğiz ve ondan sonra bir ders daha fonksiyonlarla ilgili alıştırma yaparak daha sonraki konuya geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.